Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber İngilizce öğreneceğiz. Birkaç kelime öğreneceğiz. Mesela televizyon, television, kapı, door, yaprak, leaf, makas, scissor, göz, eyes, burun, mouth, kulak, ear. Sonra foot. O foot neydi ya? Bir saniye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, öğrendim geldim, hatırlattılar bana. Ayak. Sonra renkler. Mesela size şimdi örnekler göstereceğim. Bu hangi renk? Bir saniye.
Ben ve çok sevdiğim yakın arkadaşım Dönüştüratör var.
Kırmızı.
Kullanmak istiyorum. Ama
Kırmızı renkti. Peki. Bu hangi renkti? Pembe ama size hiç gözükmüyor bu renkler. Pembeydi o. Sizin görebileceğiniz renkte. Bu evet. Bunu görebilirsiniz. Bu hangi renk? Mavi yani blue. Bu hangi renk? Black. Yani şimdi size hepsi şimdi anlatıyorum. Kırmızı red. Mavi blue. Sarı yellow. Mor purple. Kahverengi brown. Siyah black. Green. Yani yeşil demek. Başka ne ya?
Bir damla boya düştü. Projemin kapağının üzerine ne yapacağım şimdi?
Allah nerede?
Kurdele ya da düğme yapıştırırım. Belki daha da güzel olur.
Of. Neyse. Başkaları da neyse demeyeyim de başka renk var mı ki? Burada falan bilmiyorum. Neyse. Bunları bildim. Biliyorum. Aa, lacivert. Evet, dark blue. Yani koyu olursa dark diyeceğiz. Onu biliyorum. Aa, white. Yani beyaz demek. Çiçek flower. Gül rose.
Evet, kurdelem oldu. Sevgili arkadaşım, benim düğmelerimi Vardı burada. Heh, işte burada.
Television'da yapmıştık sanırım. Televizyon.
Bu görevin birleştiği yere bir düğme koyarsam daha da
Dolap gardırop muydu? Bir şeydi.
Evet, işte bak. Düğmeyi buraya koyduk.
Uçak plane. Araba car.
Süsleme yapamayacaktık. Sen de böyle yaparken hata yaptın arkadaşım.
Saat clock.
Onları hemen böyle düşüncelerle değiştirip dönüştürürsen projeyi bak elde edebilirsin.
Kadın. Woman sanırım. Woman sanırım. Woman. Woman, woman. Woman sanırım söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, woman'mış. Mesela başka neler söyleyebilirim? Ben de ezberleyemiyorum.
Tabii sen büyüklükte yapabilirsin.
Bazen düşüncem uzun sürüyor ya.
Ve onu
Bazen neler oluyor, ne yapalım işte. Ev, house. Kapı doğru söylemiştim sanırım. Allah, düştüm.
Tamam, buraya da albümün ismini yazacağım. Ve bir tane düğme eklemek istiyorum. Düğmelerimden bir tane seçiyorum.
Mesela arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Şunları söyleyeyim. Ayakkabı neydi? Yok. Ayakkabı değil de. Anne, şu neydi? Bunun adı ne buzdolabının İngilizcesi? Refrigerator'mış. Buzdolabı da. Bunları ben öğrendim. Chair, sandalye demek. Sonra hani bazenleri pastane deriz, çaycı deriz ya, eczane. Onlara bilmem ne home falan deniyormuş İngilizce. Onu öğrendim.
Güzel görünüyor, değil mi?
Öyle olur. Mesela gözlük, glasses.
Yo administratör, merak etmiyorum.
Güneş gözlüğü, sunglasses. O da.
Şimdi kaldırıyorum ve arka kapağımı yapmak istiyorum.
Kapak. Ama ne kapağı ya? Ben sürekli karıştırıyorum bazı şeyleri. Kurşun kalem, pencil. Renkli kalem, crayon.
Yaptığım gibi birer parmak üstte, altta ve sağında boşluk bırakacağım.
Silgi, eraser. Bir adı daha vardı.
Birleşme yeri olacak.
Neyse, onu unuttum.
Bu tabağıma yapıştırabilirim.
Aa. Yağmur, senin bildiğin İngilizce hatırladığın şeyler var mı ya? Ben o kadar şey söyledim ama ha, cam neydi mesela?
Efendim?
Cam neydi? İngilizcesi.
Şimdi
Bilmem
Bir şey dedi. Merhaba.
Arka kapağı.
Merhaba, evet merhaba, hi, hello.
How old are you? Kaç yaşındasın? What's your name? Adın ne? Cevap What's your name? Yani adın ne? Onun cevabı my name is, adınız neyse onu dersiniz. Benim adım Deniz olduğu için my name is Deniz diyeceğim. How old are you demek kaç yaşındasın demek hatırlıyorsanız. Kaç yaşındasın?
Nasıl bileceksin diye soruyorum.
I'm six diyeceksiniz ya da six diyeceksiniz. Neyse ne. Mesela arkadaşlar, size bir şey daha söylemek istiyorum. Hair İngilizce saç demek. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Aşağıdan like atıp beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ama size bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bir videomda da Almanca yapacağım. Almanca da <laughs> birazcık biliyorum da sayılarla ilgili Auge mesela göz örnek vereyim. Neyse. Bay bay.